Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi sizinle bahçedeki işlerimi hep paylaştım. Odunlarımı yarıyorum arkadaşlar. Gene odunlara devam edeceğim. Ve hemen öğlen yemeğime şimdi taranamı pişirdim arkadaşlar. Ev yapımı kendi taranam. Ee, doksanlı yıllardan beri hep böyle tarhana, pardon, köylerde devam ediyor. Hep böyle pişiririz. Özel bunu böyle tepsinin içerisine dökeriz. İçerisine ekmeğimizi doğrarız. Taranamızın içerisine peynir e, varsa içine peynir katarız arkadaşlar. Şöyle peynir eriyor içinde ve yanına olmasa olmazı durup. İlla ki bak ben hemen yemeğe başladım. İlla ki yanına şöyle tazecik bahçeden kıtır kıtır sulu sulu, bak ne kadar sulu. Şöyle turpumuzu doğruyoruz ve olmasa olmazı yanında pırasa. İlla ki pırasa koyarız. Onu dilimlemeyiz. Özellikle pırasanın böyle büyük büyük pırasayı sofraya koyarız. Küçük dilimler halinde değil. Ve taranamızı doğrayıp afiyetle yiyoruz arkadaşlar. Öncelikle eşimi doyurdum, gönderdim. Arkadan kendim oturdum. Şimdi ben tabii işlerim devam ediyor. Onunla birlikte e, yemedim arkadaşlar. Şimdi yemeğe devam ediyorum ve doksanlı yılların taranası hiçbir zaman e, taranamızı sofradan eksik etmiyoruz arkadaşlar. Devamlı ben taranamı her yaz yaparım. Bütün kışında çorbayı da evde yaparım. Ev çorbaları ve tarhana eksik olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelin buyurun hep birlikte yiyelim arkadaşlar. Köy usulü tarhana, köy yaşamı tarhana. Ne dersen de yani. Bu anı sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Geleneksel e, tarhana, meşhur tarhana arkadaşlar böyle. Şimdi bunu yiyeceğim ve şimdi bahçeye çıkacağım. Oradan size canlı yayın açacağım. Hepinize hoşça kalın.